Arkadaşlar, limon yavru yere düştü. Kediyi kapacak. Aşağıya düştü limon yavru. Daha cicik. Küçük yavru. Lan inşallah yetişiriz. Kedi kapmaz onu ya. Daha küçük, daha ciciktir. Aşağıya düştü. Biraz salaklar, cicikler ya. Ondan dolayı salak salak şeyler yapıyorlar. Nereye düştü o? Aha bak oraya düşmüş. Nasıl alacağız oradan şimdi onu düşünüyorum. Ya Allah ya. Sabah sabah başıma bela çıkartıyor. Vallahi billahi. Şöyle düşüyor. Hadi gel şimdi onu oradan al. Nerede şimdi onu oradan al. Şu sopayı alayım da. Aşağıya düşürürsem belki yıkılır. Çık, çık. Çık. Kalk, kalk, kalk. Kaçtı, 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 kaçtı. Ulan. Yavruyu yalan edeceğiz ha. Bir yavrumuz var, onu da yalan edeceğiz. Vallahi billahi. Bismillah. Hadi inşallah yakalarız. Ya serseri. Oğlum. Hı hı. Kendini kedi yeme diye yem edeceksin. Yazık değil mi? Ha? Eşek herif seni. Sabah sabah peşinde koşturuyorsun beni. He oğlum? Ne oldu? Adam mı oldun yani? He? Yanlış yanlış işler yapıyorsun.
Petikler, şerefsizler, namersizler. Sizi yerim lan. Büyüdünüz mü oğlum? Kocaman adam oldunuz ha. Hızlı bir şekilde içeriye giriyoruz. Kuşlarımızı sepete koyuyoruz. Uçurmaya gidiyoruz. Kuşlarımız çok sabırsız. Hemen dışarıya gidip uçmanın peşindeler. Bayağı bir arslanmışlar. Ufak ufak artık kanatlarını da tamamlamaya başlıyorlar arkadaşlar. Gereken performansın biraz daha bir üst kademesine çıkmaya başladılar. İyi bir şey bu. Daha da iyi olacaklar. Devam ki. Evet, başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Bugünkü performansları nasıl olacak? Merak ediyorum. Bu 5-6 oldu. Bak şekeri indi. Şarabi. Ama yavrular maşallah. Yavrular yavaş yavaş pişmeye başladı arkadaşlar. Genişlemeye başladılar, genişlemeye başladılar. Bak görüyor musun? Nereden uçuyorlar? Bak maşallah aslanlar. Canavar gibi oldular, canavar. Allah'ın izniyle çok çok iyi olacaklar. Çok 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 iyi olacaklar. Piyasayı burayı sallayacaklar ya. Bayağı bir genişlediler artık. Bak kara alacayı görüyor musun? Geliyor o da. Bu kim? Bak sakatı görüyor musun? Ameliyat ettiğim yavru. Bak o da çok iyi uçuyor. <laughs> İyileşti, canavar gibi oldu maşallah. O geri gitti. O çok arkadan gitti. Bak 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 bak, bak genişledi gitti. Geliyor mu? Onlar nereye gitti? Oo, kuşlar nereye gitti arkadaşlar? Kuşlar çok ileriye gittiler ya. Bayağı açılıyorlar artık ya. Bak geliyorlar. Bak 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 bak. Bak bu şimdi de bu tarafa gidecekler. Adliyenin oraya doğru gidecekler. Dağıldılar. Gelecekler yavaş yavaş eve iniş yapacaklar. Bak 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 bak. Atımları görüyor musun atımları? Bu beşli çok iyi. Bunlar da artık yavaş yavaş onlar alıştı. Bak sakat geldi. Aha düştü. Bu beşli şimdi inmez. En az bir yarım saati var bunlar.
Evet sevgili dostlar, biraz yoruldum. Gerçekten biraz yoruldum. O merdivenleri çıkmak ölüm. Ama bu antrenmanları da yapmamız lazım. Çünkü antrenmanları kısarsak ve devam ettirmezsek yavrularımız olmaz. Bu yüzden her gün kesintisiz bir şekilde, bugün 7. gün sanırım, antrenmanlarını yapmaya başlıyorum. Her gün biraz daha, biraz daha, biraz daha iyi olmaya başlıyorlar. Görüyoruz bunu. Yani biz ilk gün yavruları kaldırdığımızda sanırım ya 5 dakikaya 6 dakika falan havada kaldılar ve tekrardan eve geldiler. Hatta evin üzerinde gittiler. Böyle çok açılma falan da olmamıştı. Ama bugün mesela 7. gün, bugün yavruların baya bir açıldığını fark ettim yani. Yükseklik mesafeleri de iyiydi. Sanırım bu 2 hafta sonra büyük ihtimalle çok güzel bir performans sergilemeye başlayacaklar. İnşallah ki kazasız belasız havada ya da karada ya da evde bir sıkıntı olmazsa. Bizim gayemiz gerçekten bu sene artık iyi bir iş yapabilmek arkadaşlar. Kalite babında da, iyi kuş beslemede de artık biraz daha üst seviyeye çıkmamız gerekiyor. Çünkü yani bu işe girdik yani. Bu işi iyi yapacağız Allah'ın izniyle. Kazasız belasız. Neyse. Ben biraz dinleneyim. Videomuz devam ediyor. Sizden ricamdır. Bir like tuşu çok değil arkadaşlar. Eksik etmeyin. Emek için cansınız ciğersiniz. Biliyorum. Es geçmezsiniz. Ama ben yine de söyleyeyim istedim. Sizin beğenmeniz beni gerçekten mutlu ediyor arkadaşlar. Bu yüzden zaten beğenmenizi istiyorum. Hadi biraz dinleneyim çünkü bayağı terledim. <laughs> Ya sen nasıl bir hayvansın ya. Ya yemin ederim var ya seni çok seviyorum ha. Vallahi seni çok seviyorum lan garibu. Garibu sen ne kadar şerefsizsin ya garibu. E oğlum. E? Ediyle bütün Allah'a emanet takılıyorlar. Sen sürekli benim dibimde, sürekli benim seninle oynamamı istiyorsun. He? Serseri. Bak baba. <laughs> Oğlum seni yerim ha. Hoşuna mı gidiyor senin böyle gıdıklamam? He? Hoşuna mı gidiyor? Eşek. Garip. Nereye gidin? Ne var orada? Bir şey yok ki oğlum. Bir şey yok ki. Gındıl. Seni gındılo, seni gındılo, seni gındılo. Garip. Hadi git kendine gez hadi. Hadi git gez. Hadi git gez. Serseri.
Aşkına Edi ile Büdü'nün kursağına baksanıza nasıl yemişler. <laughs> Kocaman oldular ha. Yemin ederim kocaman oldular ama çok şekerler ha. Çok tatlılar, tatlı. Tatlılar, tatlı. Sevgili dostlarım, kuşları bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yeter. Yarın ballıyla dumanlı gidiyor. Onlara veda ediyoruz. Onlar artık yeni yuvalarına geçecekler. Bizle mühletleri bitmiştir maalesef ki. Karam babasının gülü, babasının oğlu, babasının gülü. İyileşecek benim oğluşum. Allah'ın izniyle inşallah. Kıymetlim benim. Sevgili dostlarım, postalarımız gelmiş. Bakın hepsi orada. Gökyüzüne baksanıza nasıl bir manzara var gökyüzünde. Böyle bir yağmur yağacak gibi bir hava var ama biraz pirinç vereyim size. Ondan sonra normal yeme geçeceğiz. Bugün son. Bu kim? He, alacağım. Aslında bugün alacayı da katacaktım aralarına ama. Alaca keşke erkek çıksaydı. Erkek çıksaydı annesiyle devam ederdi. Gel. Ufaktan ufaktan evlerine gelecekler. He? Evet tabii. Garip, garip. Garip, sen yine bunu dökmenin peşindesin. Ben seni biliyorum. Senin huyunu biliyorum çünkü. Senin huyunu biliyorum çünkü oğlum. Sürekli böyle bir serserilik havası. Sürekli böyle gelip bana sataşmalar. Ha, geliyorlar aslanlar. Ufaktan ufaktan. Tek tek inişlerini yapacaklar. Aslında biraz daha kalsaydık, bak kaçak geldi, gördün mü? Gerçi kuşlar orada ama çatının üzerinden bir tane kaçak geçti. Bakayım.
Şu yavruyu da ufaktan ufaktan şu yavruyla şu keşpiri, kırmızı keşpiri. Ha, bir yavrumuz daha geldi. Onu da yavaş yavaş geliyor. Aslanlar yavaş yavaş geldi, çattılar. Maşallah o en son gelen keşpir de çok güzel uçuyor arkadaşlar. Bursa'yı uçuracağım. Bursa'yı %90 uçurmayı düşünüyorum. Sepetleri büyük ihtimalle artık göndereceğim arkadaşlar. Ufak ufak böyle göndereceğim kuşları artık yolcu etmeye başlayacağız. Aramızda kalanlar kalacak. Gidecekler gidecek. Çarşılıları o sarıyı bir de o karayı büyük ihtimalle göndereceğim. Aslında sarıyla devam. Oy! Senin ağzına tükürdüğümün işi baba. Garibo. Eşeklik yapma, ağzına tükürürüm senin ha. Aralarında takılıyorsun. Hepsi seni dövse var ya ağzını burnunu kırarlar. Ben yine şey yapmıyorum, sen gidiyorsun onlara vuruyorsun. Oğlum gel hadi gel hadi gel yeter. Gel yeter. Gel. Bursa çok güzel uçar da geçen gün o limoniyle kaldırdığımda o gitmedi bak. O gitmedi, limoni gitti. Limoninin ben ağzına tüküreyim ben onu. Sevgili dostlarım, yavaş yavaş artık vedalaşalım. Ne diyorsunuz? Artık yavaş yavaş vedalaşalım. Kuşlarımız da zaten uçumlarını yaptılar, artık evlerine dönüş yapacaklar. Kara için dualarınızı bekliyorum. Herkes ricamdır. Bir tane dua edip kara için yoruma yazsın. İnşallah karamız kurtulur. Karamız kurtulursa, yani Allah izin verirse bak sözümdür. 3 tane güvercin hediye edeceğim. Kara yeter ki düzelsin, eski formuna geçsin. 3 tane 4 tane güvercin hediye edeceğim. Aranızdan birilerini. Bu yüzden bol bol dua edin kara için arkadaşlar. İnşallah karam iyileşir. Kendinize iyi bakın. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın.